Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Sneak Peek'lerin ikinci bölümüyle karşınıza geliyorum ve bu videoda sizlere oyuna gelecek tüm yeni kostümleri ve hiper şarjları göstereceğim. Bu tarzda videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki de videoya geçmeden de önce dükkanında en sanlı ilk öncelikler videoda yaptığımız gibi içerik ve destek bölümünden ustayı desteklerle yaptığıma emin oluyorum. Sizler de bu arada burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum kostüm ve Brawl Pass Plus gibi çekilişlere direktmen katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve abi ilk öncelikle de sizlere yeni Pro Pass'imizi ve yeni Pro kostümümüzü göstererek videoya başlamak istiyorum ve bildiğiniz gibi yeni Pro Pass'imizin ismi Dünya Finali olacak. Nedeni ise bildiğiniz gibi 28, 29 ve 30 Kasım tarihlerinde Brawl Stars 2025 Dünya Finalleri düzenlenecek abi İsveç'in Stockholm şehrinde ve ekranda da gördüğünüz gibi Brawl Stars 2025 Dünya Finallerinin grup aşamaları da belli oldu. Hatta D grubunda da gördüğünüz üzere arkadaşlar bir Türk takımı olan FUT Esport'ta yer alıyor ve bizleri abi Türkiye'yi Brawl Stars 2025 Dünya Finallerinde temsil edecekler. Ve temsilcimizin grubunda Zeta Division, STMN ve Supermassive gibi zorlu takımlar bulunmakta. Siz de bir Türk takımı olan FUT Esport'u dünya finalleri yolunda desteklemek isterseniz abi hem oyunun içinden hem de abi Supercell Store'dan hayran bölgesi kısmına girip FUT sembolünü seçtikten sonra ki bende şu an hepsi olduğu için müdavimsin diyor. FUT'la alakalı profil simgesi, sprey ya da rozetini alabilirsiniz diyelim ve temsilcimiz FUT'a tekrardan Brawl Stars dünya finalleri yolunda başarılar diledikten sonra sizlere Pro Pass'in içerisini takdim etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben hızlı hızlı geçeceğim o Pro Pass'in içerisine. Siz burada verilen kozmetiklere vesaire bakabilirsiniz durdurup. Ben hızlı hızlı geçeceğim abi. Burada gözüme çarpan Pro kostüm gerçekten çok iyi arkadaşlar. Leon'un Pro kostümü aşırı iyi, onu söyleyebilirim sizlere. Onun haricinde içerisinde verilen diğer kozmetikleri görüyorsunuz efendim şu an. Hızlı hızlı geçelim biz de abi buralara. Şöyle içerisinde verilen kozmetikleri görebilirsiniz arkadaşlar sizler de. Şöyle ben geçiyorum zaten. Evet, dilerseniz videonun ilk kostümü olarak da direkt ben hiper şarj formunda Leon'un bu gölge kaplan Leon kostümünü deneyelim arkadaşlar. Neler yapıyormuş bu arada özel portresini bir görelim. Özel savaşçı portresi bu şekildeymiş abi. Bunu denedikten sonra ben şu hiper şarj formunu deneyelim Leon'un. Bakalım nasıl bir pro kostümmüş hocam, hep beraber bir görelim. Şimdi normal hali bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde atış efektleri bu şekilde abi. Bu yeni dediğim gibi arkadaşlar hemen hemen bir ay sonra gelecek, dünya finallerine özel gelecek. Pro kostümümüz abi. Şöyle öldürme efektine de bir bakalım. Yani al aşağı efekti, şöyle bir al aşağı efekti var. Hiper şarja bastığımızda ise ultisi arkadaşlar bu şekilde bak. Manyak bir ultisi var bu arada. Bak öldürme efektini yine görüyorsunuz. Bak öldürme efekti bu şekilde aynı abi normal haliyle ama hiperine bastığınızda gördüğünüz gibi büyüyor abi kostüm ve efsane oluyor. Atış efektleri falan hiperinde değişmiyor, hiperli halinde sadece dış görünüşü değişiyor. Ya ultisi arkadaşlar bayağı iyi. Öldürme efekti de çok güzel. Ultisi de çok iyi abi. Şuraya bakar mısın?
Hani bir tane mavi kurt Leon muydu? Kurt adam Leon kostüm vardı arkadaşlar ya da kurt Leon muydu, öyle bir şey. Ona benziyor gördüğünüz gibi. Ulti efekti aşırı iyi olmuş gerçekten. Böyle bir kostüm abi kendisi dediğim gibi. Diğerlerini göstermeyeceğim arkadaşlar. Atış efektleri, öldürme efekti falan aynı. Sadece rengi değişik olacak. 10. ve 11. yükseltmeler böyle bir renk seçeneği var. Bir de böyle takipçi Kaplan Leon diye bir kostümü daha olacak arkadaşlar. Bunlar renk seçenekleri zaten. Bir de tabii ki de abi 44. sezonumuz olan yeni Brawl Pass sezonumuzun içerisini sizlere takdim etmek istiyorum hızlıca. Siz yine durdurup daha detaylı bakabilirsiniz arkadaşlar içerisine verilen kozmetik ödüllerine. Ama yeni Brawl Pass'imizin içerisi bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Ve az sonra buranın yeni sezonumuzun kostümünü de sizlere göstereceğim ama içerisi bu şekilde ve arkadaşlar zihin hırsızı diye de bir oyuncu ünvanımız olacakmış. Hemen dilerseniz bu sezonun kostümüne bir bakalım arkadaşlar. Bu sezonumuzun kostümü Eleven Lumi kostümü arkadaşlar. İki de renk seçeneğiyle beraber gelecek. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Evet, böyle waffle atıyor abi. Zaten Stranger Things'in olayı waffle atmak. Hani şey atmıyor, waffle atıyor ama bir tane waffle bir tane başka bir şey atıyor bak. Yo, demin başka bir şey attı. Çekerken başka oluyor. İkisini de boş atsam hocam nasıl oluyor? Evet, bir tane bak farklı bir şey attı. Arada farklı bir şeyler atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir olayı var. Ulti efektine bakalım abi. Yani ulti efekti de bu şekildeymiş. Bir tane değdirelim de bakalım bir. Güzel yani, bakalım arkadaşlar kostüm güzel. Ama bilemedim yani. Daha güzel bir kostüm yapılabilir miydi? Bence yapılabilirdi. Yani böyle çok inanılmaz iyi değil ama yani güzel bir kostüm gibi duruyor. Dediğim gibi iki de renk seçeneği olacak arkadaşlar. Şöyle renk seçeneklerini de gösterelim. Zombie, Eleven, Lumi. Bunları da denemeyeceğim çünkü atış efektleri falan aynı abi. Sadece renkleri değişik. Renklerini de gösteriyorum zaten. Aynı Leon kostümü gibi Retro Eleven Lumi diye. Ve tabii ki de bu sezonumuzun kostümleri de olacak arkadaşlar. Mesela Berry'nin bu kostümüyle başlayalım. Kendisi gördüğünüz gibi destansı bir kostümmüş. Şöyle bir animasyonu varmış abi. Güzel bir animasyon bu arada. Şöyle de dış görünüşü böyleymiş abi gördüğünüz gibi. Hemen bir deneyelim. Hızlısından girdim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Kostüm efektleri bu arada Brawl Talk'ta bunun güzeldi. Böyle bir ses efekti var. Bak çok güzel bir animasyonu var düz vuruşunun gördüğünüz gibi. Ben bu kostümü acayip beğendim. Yani bir destansı kostüm ama bence gayet iyi. Özellikle yazı falan çıkıyor ya arkadaşlar. Bir tane daha kostümde böyle yazılar çıkıyordu. Güzel olmuş yani kostüm. Ulti efekti ise bu şekilde. Böyle bir kostüm arkadaşlar. Destansı bir kostüm dediğim gibi. Ben beğendim abi Berry kostümünü. Gerçekten güzel. Destansı kostüme yakışan bir kostüm ve yani Berry'nin bu kostümünü sadece ve sadece bu Stranger Things'e özel gelen dükkanın içerisindeki paketleri açarak çıkartabiliyorsunuz. Onları da waffle'la topluyorsunuz. Dünkü videoda waffle'ı tamamen ücretsiz nerelerden toplayabileceğinizi sizlere anlatmıştım. Yani Nita'nın hiperşarj kostümünü almak için buradan abi 60 tane paketi açmanız gerekiyor waffle'larınızla ücretsiz toplayabildiğiniz. Kendisi hiperşarj kostümü abi. Nita'nın dış görünüşüne de baktığımızda arkadaşlar yani lobideki duruşuna şöyle özellikle burusu çok iyi arkadaşlar. Ya o ayısı aşırı iyi olmuş Nita'nın bu kostümünde. Şöyle de bir düz şeyi var yani normal duruşu var abi, animasyonu var. Şöyle hemen girelim bir deneyelim. Hocam ilk öncelikle map'teki duruşu gerçekten ender kostüm gibi. Yani şu duruş hiç beğenmedim yani hiperşarj kostümüne çok yakıştığını söyleyemeyeceğim. Ki muhtemelen çoğunuz beğenmeyeceksiniz. Düz duruşu güzel ama arkadaşlar bakın yerden şeyi bırakıyor, böyle yerden bir şeyler daha çıkıyor. Yani güzel değil yani çok daha iyi olmasını beklerdim.
Hani mesela Leon'un kostümü mü bu mu? Leon'un kostümünü 10 çeker yani. Hiper şarj kostüm olmasına rağmen öyle çok cafcaflı durmuyor açıkçası. Hem düz duruşu hem de abi normal duruşu. Ama hiperine bastığınızda arkadaşlar bak bu arada ultisini de göstereyim size ilk önce. Bak ultisinde böyle bir Bruce çıkıyor. Bruce çok güzel arkadaşlar. Evet yani Bruce'u harbiden olmuş yani. Bruce'u çok güzel. Ama hiper şarjına bastığınızda yani hiper şarjında da çok formunda bir değişiklik olmuyor. Sadece bir tık daha büyüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar Nita'nın kendisi. Ve ultisine de bir değişiklik olmuyor. Sadece bıraktığınız Bruce yani ayısı arkadaşlar o canavar yani daha büyük oluyor o kadar. Başka bir olayı yok arkadaşlar. Hatta şu an ben tam hiper şarj varken bırakamadığım için çok büyümedi ama hiper şarjdayken daha çok büyüyor. Bak hiper şarj normali böyleyse hiper şarjlarda böyle daha çok büyük oluyor. Olayı bu yani. Kendi hali de bir tık daha büyüyor arkadaşlar. Yani Bruce da büyüyor, kendi de büyüyor. Ben çok beğenemedim o hiper şarj kostümünü ama sadece ayısından dolayı bile alınır yani. Çok güzel yani ayısı. Dediğim gibi bu kostümü de arkadaşlar 60 tane bu Stranger Things dükkanındaki paketlerden açtığınızda otomatik ücretsiz alabileceksiniz diyelim ve hemen abi Will Gus kostümüne gelelim. Kendisi yine destansı bir kostüm. Şöyle bir animasyonu varmış abi. Normal lobi ekranında şöyle bir döndürelim. Bu da çok böyle cafcaflı bir kostüm değil, hemen deneyelim. Hani normal bir diziyle ortaklık yapıldığı için ve bu kostümler o diziye yani Stranger Things'e özel geldiği için bu sezonun kostümleri arkadaşlar öyle çok cafcaflı değiller maalesef. Ama bu video içerisinde sizlere çok çok cafcaflı kostümler göstereceğim. Ben bu kostümlerin arasında en iyisi hani Nita olarak düşünüyorum. O da hani Bruce'undan dolayı. Bu Gus'ın kostümü arkadaşlar. Bir destansı kostüm mü yakışır mı bilmiyorum. Yani ulti efekti güzel bak bu arada. Düz vuruş efekti de güzel. Hayaletler böyle ters dönmüş falan. Yani güzel bir olayı var aslında bakıldığında. Öyle çok hepten de kötü değiller ama tabii yani ne kadar çok böyle değişik olabilirler. Çok da değişik olamıyorlar maalesef. Bir diziyle anlaşıldığı için efendim. Böyle bir kostüm de arkadaşlar bu da. Bunu da yine dediğim gibi buradaki paketleri açarak içinden çıkartabileceksiniz. Sadece abi buradaki gaz kostümünü de Eleven Lumi'yi zaten sizlere gösterdim arkadaşlar. Brawl Pass kostümü. Eddie Draco kostüm var abi. Kendisi gizemli bir kostüm. Hatta Nita'nın kostümünden bile iyi olabilir arkadaşlar. Yani hiperşarj kostümünden bile iyi olabilir. Çünkü bindiği şey ejderha değil gördüğünüz gibi bisiklet. O yönden güzel. Bisikletin önündeki duruş şey de korkunç yani yüz de korkunç. Şöyle bir duruşu var. Hemen deneyelim. Dediğim gibi kendisi gizemli bir kostüm ve bu kostümü de sadece ve sadece arkadaşlar yine etkinlik dükkanı yani Stranger Things dükkanından paketleri açarak çıkartabileceksiniz. Şöyle bir düz duruş animasyonu var arkadaşlar bakarsanız. Düz duruş animasyonu güzel. Öldürme animasyonu yok zaten gizemli bir kostüm. 199 elmaslık bir kostüm ama sadece etkinlik dükkanından alabiliyorsunuz abi. Şöyle bir ulti efekti var. Ya bindiği şey çok güzel abi, baksana bisiklete biniyor falan böyle ejderha yerine. O tatlı olmuş gerçekten. Güzel, ben bunu da bayağı beğendim. Yani şu ana kadar en beğendiklerim Nita'nın hiperşarj kostümü ve buradaki Draco'nun gizemli kostümüydü bu sezonla alakalı. Dediğim gibi bunu da sadece en soldaki dükkanın içerisindeki paketleri açarak çıkartabileceksiniz diyelim ve son olarak Hopper Bull kostümü var arkadaşlar. Kendisi destansı bir kostüm. Bull'a şerif kostümü gibi bir şey eklenmiş. Bence gayet güzel gördüğünüz gibi. Şöyle polis polis yazıyor. Silah var elinde. Destansı kostüm. Yine bunu da sadece bu en soldaki paketlerden açarak içlerinden çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ve hemen deneyelim. Hocam şöyle bir düz vuruş efekti varmış. Çok güzel bu arada lan. Oha. Düz vuruş efekti bayağı sağlam arkadaşlar. Mermilerin gidişini falan ben bayağı beğendim.
Güzel. Şöyle de bir ulti efekti varmış diyeceğim ama ulti efekti yokmuş aslında. <laughs> Yani yok gibi bir şey bakıldığında. Böyle bir kostümdü bu da. Bu arada bu sezonun tüm kostümlerini toplarsanız şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Burada gördüğünüz Brawl Stars spreyini sizlere bedavaya veriyor. Yani etkinliğe özel bu spreyi kaçırma diyor. Tüm kostümleri tamamla, bu spreyi kazan diyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde size gelen kutunuzdan verecekler. Tüm kostümleri altta altı yapıp alırsanız. Hatta sprey de burada arkadaşlar. Bakın böyle bir sprey. Bakın bir daha göstereceğim. Evet, bu sprey arkadaşlar sizlere 6 kostümün altında Stranger Things sezonundaki kostümleri tamamını toplarsanız bu sprey arkadaşlar sizlere ücretsiz verecek abi oyun gelen kutunuza. Onu sizlere söyleyeyim, gelen kutunuzdan alabileceksiniz bu spreyi. Tüm kostümleri tamamlarsanız sezonun. Bu bilgiyi de verdikten sonra tabii ki de arkadaşlar bir de ikinci sezonumuz olan Mecha sezonunu sizlere göstermek istiyorum. Bu Mecha sezonumuzun kostümü arkadaşlar tabii ki de Mecha Mandy kostümü olacak arkadaşlar ve kostümün kendisi bu şekilde. Yani Mecha kostümlerini destansı yapmanın bir mantığı yok bence ama maalesef ki bu Mecha kostümümüz destansı bir kostüm ve Brawl Pass kostümü abi. Yani herkesin bu sezonu alması gerekiyor bence abi. Onu sizlere net bir şekilde söyleyeyim. Yani Mecha kostümünü veriyor abi bu sezon ve herkesin bu Mecha sezonunu alması gerekiyor bence. Bu kostüm için alınır yani. Bir de iki renk seçeneği var. Mecha eşek arısı Mandy. Bunlar Brawl Pass Plus renk seçenekleri. Ve diğeri de arkadaşlar Mecha gölge Mandy kostümleri. Bu bayağı iyi bu arada. Bayağı iyiymiş. Yani abi bilmiyorum. Özel sesleri falan var ya. Nasıl destansı kostüm onu anlamadım, deneyelim. Hani Mecha kostümü olduğu için arkadaşlar bir Brawl Pass kostümü olmasına rağmen bence Mecha'nın direkt Mandy'nin direkt en iyi kostümü abi ya. Baksana atış efektine bak. Abi yani hani inanılmaz arkadaşlar, gerçekten inanılmaz. Şöyle de bir ulti efekti var bu arada. Hani öldürme efekti yok ama ses efekti var abi, baksana. Hani bir destansı kostümde ses efekti ne alaka? Bak görüyorsunuz değil mi? Yani destansı kostümde ses efekti ne alaka diyeceksiniz, var abi. Kostümde var yani. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Kostümde ses efekti var ya. İnanılmaz bir kostüm abi. Ve spreyimizi de sizlere göstereyim bu arada. Stranger Things sezonundaki kostümlerin hepsini topladığınızda altta altı yaparsınız. Bu sprey ücretsiz veriliyor. Bunu da burada göstermiş olduktan sonra diğer renk seçeneklerini denemeyeceğim arkadaşlar. Onlar zaten dediğim gibi renk seçenekleri diğer her şey aynı olduğu için ve Piper kostümleri var arkadaşlar. 3 tane Piper kostümümüz var. Bakın Mecha, Lotus, Piper kostümü, bunlar hiper şarj kostümleri. Yani hiper şarj kostümlerini bu zamana kadar hiç parayla satmadılar. Bu sezonun hiper şarj kostümü bu. Muhtemelen buna da özel bir etkinlik getirecekler. Bir Mecha etkinliği olacak diye düşünüyorum. Çünkü Mecha kutuları da var. Hatta yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Dün açılımını sizlere göstermiştim ancak bu sezonumuz Aralık ayında oyuna gelecek ve yine Mecha kutularda arkadaşlar, merakla beklenen Mecha kutularda bu sezonun gelmesiyle beraber yani Aralık ayının başında arkadaşlar oyuna eklenecekler. Açılmaya hazır, günlük maç kazanarak açabileceğiz Mecha kutularında. Sizlere onu da söyleyeyim, bu sezonda beraber oyuna gelecekler ve bence Mecha, Lotus, Piper ve diğer renk seçeneklerini parayla satmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü hiper şarj kostümlerini hiç parayla satmadılar dediğim gibi. O yüzden bu kostümlere özel bir etkinlikte gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir Mecha etkinliği. Buna da hazır olalım. Yani Mecha etkinliğiyle beraber ücretsiz alabileceğimizi düşünüyorum ben bu Piper, Mecha Piper kostümlerini. Mecha Lotus Piper orijinal hali arkadaşlar. Onun haricinde Mecha Yaprak Piper var. Renk seçeneği. Bakın böyle bir animasyonu varmış.
Ve tabii ki de arkadaşlar bunun da haricinde animasyon bitsin mi? Hala da uzatmışlar, animasyon hala sürüyor. Evet, Mecha Gül Piper diye bir kostüm var. Bunlar zaten renk seçeneği olduğu için bunları ekstra göstermeyeceğim. Sadece orijinal hali olan arkadaşlar sizlere Mecha Lotus Piper'ı göstermek istiyorum. Hızlıca bir deneyelim abi hemen hiperşarj kostümünü. Ama yani öyle böyle değil arkadaşlar. Bakın bu kostümle alakalı incelikleri anlatacağım sizlere. Durduğunuzda şemsiyesi bu şekilde açık oluyor. Yürüdüğü zaman şemsiyesi kapanıyor. Yürümediğiniz zaman şemsiyesi açılıyor. Bakın yürüdüğünüz zaman şemsiyesi kapanıyor. Şöyle arkadan duruşu, önden duruşu da bu şekilde. Düz vuruş efektine bakalım arkadaşlar. Bakın böyle bir düz vuruş efekti var. Bak öldürme animasyonunda görüyorsunuz yerlerde bir şeyler çıkıyor böyle. Işın mışın oluyor, bir şeyler oluyor yerde. Ses efekti de var bu arada. Şu ana kadar söylemiyor. Ulti atınca söyleyecek galiba. Şöyle de bir, evet, sesi duydunuz. Şöyle de bir ulti efekti varmış. Hiperine bastığımızda ise arkadaşlar, hiperine basalım ben. Hiper şarjına bastığımızda ise arkadaşlar Piper böyle bir hale geliyor. Bak daha çok büyüyor ve havadan artık gidiyor arkadaşlar. Yerden yürümüyor yani, havadan gidiyor ve durduğunuzda şemsiyeyi açmıyor artık. Onun yerine arkada böyle değişik şeyler açılıyor onda. Altılı maltılı bir şey oldu. Ama atış efektleri veya öldürme efekti değişmiyor abi. Hiper şarjlı halinde de formunda da. Ulti efekti ise yine değişmiyor. Sesini bir dinleyin. Öldürme efekti de böyle bir şey arkadaşlar dediğim gibi. Böyle bir kostümdü kendisi. Mük hocam. Tabii mecha kostümleri bitiyor mu? Bitmiyor hocam. 3 adet daha mecha kostümümüz var. Tabii birisi orijinal hali, diğer ikisi renk seçeneği. Hangisinden bahsediyorum? Tabii ki de Mecha Jessie kostümünden bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle bir ses efekti var gördüğünüz gibi. Bu Mecha Jessie kostümü kendisi efsanevi bir kostüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiper şarj değil Piper gibi veya Mandy gibi Brawl Pass kostümü destansı değil. Bu direkt efsanevi kostüm. Biz Mecha kostümlerde alıştık yani efsanevi olmasa. Bu direkt alıştığımız Mecha kostümü. Onun haricinde arkadaşlar iki de renk seçeneği var. Bir tanesi parlak Mecha Jessie. Lobi animasyonu çok fazla değil ama. Bir de ise sakız Mecha Jessie arkadaşlar. Bunların ikisini denemeyeceğim yine. Aynı renk seçenekleri sadece. Düz vuruş falan her şey aynı. Biz sadece abi şu an orijinal hali olan şeye bakalım. Mecha Jessie'ye bakalım. Şöyle bir dış görünüşü varmış arkadaşlar. Bakın arkadan böyle duruyor. Efsane bu arada gerçekten. Hemen bir deneyelim. Dediğim gibi yine Mecha sezonuyla yani ikinci sezonumuzda Aralık ayında gelecek bu kostümler. Mecha sezonunda özel olarak arkadaşlar. Ben Mecha Jessie'yi de bayağı beğendim bu arada. Bakın şöyle bir atış efekti var. Öldürme efektini görüyorsunuz arkadaşlar. Bak böyle bir şey çıkıyor. Ama ses efektleri atış, yani atışlarındaki ses efekti harika bak. Diye böyle bing bing bir robotik değişik bir ses veriyor gördüğünüz gibi. Ultisi ise arkadaşlar bu şekilde. Bu da ulti animasyonuydu. Tareti bu şekilde. Ulti animasyonun şeyi de güzel bu arada. Taretin atış animasyonu da güzel baksana. Çok iyi gerçekten. Elektrikli elektrikli yani. Çok manyak iyi abi. Harbiden çok iyi. Öldürme animasyonu ya. Alaşağı efektleri de güzel kostüm. Efsanevi bir kostüm dediğim gibi. Tabii kostümler bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. İkinci sezonumuzun kostümlerini de sizlere gösterdikten de sonra tabii ki de spor bağımlıları adı altında bir koleksiyonumuz daha olacak bu güncellemeyle beraber ve buraya özel gelen 3 de yeni kostümümüz olacak. Birisi kas canavarı Melody diyor. Destansı bir kostüm, animasyonu bu şekilde gördüğünüz gibi güzel bir animasyona sahip bu arada.
Hala devam ediyor animasyon. Şöyle de bir duruşu varmış arkadaşlar. Bu bayağı iyi bir kostüm bu arada. Hemen deneyelim şu destansı kostümü. Hemen deneyelim hocam. Atış efekti bu şekildeymiş. Ne atıyor lan o? Boks eldiveni mi atıyor? Dumbbell mı atıyor? Anlamadım ki. Neyse bir şeyler atıyor arkadaşlar. Şöyle de bir ulti efekti varmış gördüğünüz gibi. Güzel kostüm hocam. Bu da güzel kostüm gerçekten. Böyle bir kostümümüz. Bu temaya ait gelecek. Onun sonrasında arkadaşlar yine spor bağımlısı Mr. P diye bir kostümümüz var. Bence bu da bayağı iyi. Hatta bunun güzel tarafı süper ender bir kostüm arkadaşlar. Yani o yönü de bence gayet iyi. Hemen bir kostümü de deneyelim. Bu da güzel kostüme benziyor çünkü. Harbiden değişik tatlı bir kostüm hocam. Hemen bir deneyelim bakalım. Teybiyle spor yapıyor kral. Radyosuyla. Evet, radyo atıyor. Teyip atıyor daha doğrusu. Güzel. Mantıklı hocam. Süper ender kostüme göre gayet iyi. Ulti efekti ise böyle dumbbell. Oha, bayağı iyiymiş lan. Çok iyi hocam, ben bu kostümü beğendim. Komik bir kostüm. Güzel. Mantıklı. Ve sporcu Charlie kostüm var arkadaşlar. Ben şuna bir bakalım. Vay, güzelmiş. Animasyonu güzelmiş arkadaşlar. Destansı bir kostüm. Şöyle de bir dış görünüşü var. Deneyelim hemen hızlıca. Ben bu kostümü de beğendim. Eğlenceli bir kostüm teması arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Spor kostüm, sporla alakalı bir kostüm teması. Oo, bu neymiş lan, böyle ikili atıyor. Değişik ya, dumbbell atıyor. Okey. Bayağı iyi lan. Oha, dumbbell atıyor arkadaşlar. İkili hani dumbbell'ı atıp çekiyor dumbbell'ı. Hani atarken bile spor yapıyor gibi düşünebilirsiniz kostümü. Şöyle de bir ulti efekti varmış. Anahtar kasaya sıkıştırıyor. Oha, çok iyiymiş lan. Valla ben bayağı beğendim arkadaşlar kostümü. Okey, bu da iyi. Destansı kostüm ama değer yani. Gerçekten güzel kostümmüş hocam. Ve son olarak arkadaşlar Penny'e de şöyle bir kostüm eklenecek. Okçu Kraliçe Penny adı altında abi destansı bir kostümümüz. Bu arada silahşör Jessie'yi de hala oyuna getirmediler. Buradan Supercell'e seslenelim. Şu silahşör Jessie'yi de artık bir getirin abi. Aynı şekilde şeyi de getirmediler. Balıkçı Buzz'ı. Nerede bu kostümler? Balıkçı Buzz'da silahşör Jessie hala gelmedi. Onları da bu şekilde hatırlatalım hazır buraya gelmişken ve yeni kostümümüzü Supercell ID'deki puanlarımızla alabileceğimiz Supercell ID sitesinden Okçu Kraliçe Penny kostümü arkadaşlar. Clash öyküleri temasına ait şöyle bir dış görünüşü varmış. Hemen deneyelim bu kostümü de. Bakalım bakalım nasıl bir kostümmüş hocam. Bence güzel bir kostüm de bir deneyelim. Şimdi şöyle bir atış efekti var. Oha, çok iyiymiş lan. Harbiden güzelmiş arkadaşlar kostüm, baksanıza. Atış efektleri falan güzel. Ulti efekti ise... Ooo, Clash Royale'deki kuleyi oraya koyduk. Güzel. Hocam 10 numara 5 yıldız, daha ne olsun. Kostüm harbiden güzel arkadaşlar ve sizlere kostümlerin de tümünü gösterdikten de sonra özellikle arkadaşlar bu sezonun tüm kostümlerini, waffle'ları da ücretsiz toplayabildiğiniz için abi açacağınız paketlerden ücretsiz bir şekilde çıkartabilirsiniz ve 60 paket açınca da dediğim gibi Nita'nın kostümünü ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Hiper şarj kostümünü ve dediğim gibi Piper'ın bu kostümünü de yine ücretsiz muhtemelen Mecha sezonuyla beraber gelecek bir etkinlikle bizlere verecekler. Çünkü hiper şarj kostümlerini bu zamana kadar hiç parayla satmadılar. Bunu da satmazlar. Yani iki tane hiper şarj kostümünü biz bu iki sezonla beraber ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyoruz abi. Bu gerçekten güzel bir haber. Daha önce bir tane hani hiper şarj kostümünü ücretsiz sahip olabiliyorduk ancak iki hiper şarj kostümünü Tek bir güncellemede ücretsiz vermeleri gerçekten güzel oldu diyelim ve kostümleri de sizlere enine boyuna tüm her şeyiyle açıkladıktan da sonra hiper şarjlara geçelim isterseniz. Ama 4 karakterimiz için gelen yeni hiper şarjları sizlere göstermeden de önce hiper şarjlarla alakalı inanılmaz bir değişiklik oldu abi. Onu sizlere göstermek istiyorum ve hiper şarjların artık ekstra güçlerine bakıldığında arkadaşlar her karakter için aynı olduğunu görebilirsiniz. Zaten Brawl Talk'ta da söylemişlerdi ama ben bir kere daha göstereyim. Mesela Shelly için hız 20, hasar 5, kalkan 5 diyor. Herhangi bir rastgele karaktere girelim. Mesela Rico'ya hız 20, hasar 5, kalkan 5 veya mesela ağır bir karaktere girelim arkadaşlar. Mesela Frank olsun o. Yine aynı şekilde hız 20, hasar 5, kalkan 5 veya işte hiç mesela buraya Bonnie'ye girelim. Yine hasar hız 20, hasar 5, kalkan 5 veya mesela sevilen bir karakter Edgar'a girelim. Hız 20, hasar 5, kalkan 5. Yani kısacası tüm karakterler için artık aynı arkadaşlar hiper şarjın ekstra güçlendirmeleri. Hıza 20, hasara 5, kalkana da 5 veriyor. Hiçbir karakter için artık burası değişmeyecek abi. Mesela Mortis'e de hız 20, hasar 5, kalkan 5 veya işte ne bileyim burada Sprout için de hız 20, hasar 5, kalkan 5 arkadaşlar. Tüm karakterler için artık bu ekstra güçlendirmeler aynı. 25 5 olacak abi. Bu haberi vererek başlamak istedim ve ilk olarak yeni hiper şarjları göstermeye de yıllardır beklenen karakterin hiper şarjı olan Pam'in hiper şarjıyla başlayacağım. İsmi Anne Sevgisiymiş ve diyor ki Pam'in tareti yerleştirildiğinde iyileştirir. Ayrıca savaşçılara zamanla azalan bir kalkan vererek maksimum sağlıklarının üzerinde sağlık yenilemeye devam edermiş arkadaşlar. İlginç bir hiper şarj. Hemen bir deneyelim. Nasılmış bir görelim hocam. Evet, hiper şarjına bir basalım. Mesela şöyle bıraktım. Oo. Ateş ettikçe kalkan... Aa, kalkan sürekli kalıyor bunun içindeyken. Okey. Dışarı çıkarsam kalkanın canı düşüyor. Ama içine girersem kalkan tekrardan fulleniyor arkadaşlar ve bayağı iyiymiş hocam. Güzel. Bu aynı zamanda sadece bizim için değil, takım arkadaşlarımıza da arkadaşlar bu şekilde kalkan vereceğini düşünün. Bayağı iyiymiş yani bunun hiperi. Güzel. Ali'nin hiper şarjının ismi ise arkadaşlar bataklık atıştırmasıymış ve Ali'nin süperi düşmanların maksimum sağlığının %25'i kadar hasar verilmiş. Düşmanlara verilen hasarın %20 kadarı Ali'nin sağlığını yenilermiş arkadaşlar. Değişik bir hiper deneyelim. Şimdi hocam birazcık hasar yiyelim. Hiperini öyle deneyelim. Birazcık şu robotumuzdan hasar yiyelim ve deneyelim abi. Şöyle bana vuruyor Keko gördüğünüz gibi. Aa, beni öldürecek falan diyorsunuz. Tamam mı? Sonra hipere basacağız şimdi. Hipere bastım. Şöyle daldım. Bak gördüğünüz gibi bana can veriyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bayağı iyi hocam. Bu hiper bittikten sonra tabii can verme olayı bitiyor ama hiperliyken can veriyor. Güzel, %25 kadarında neydi? Güzel, bunun da hiperi güzel. Sırada belki de şu an oyunun en güçlü karakteri Mina'nın hiper şarjı var. İsmi Üçlü Bastonmuş ve süper koni biçimde yayılan ve seken 3 kasırga ateşlermiş. Hemen deneyelim. Hocam bu da değişik gerçekten. Bir deneyelim. Normalde bir tane atıyordu ya arkadaşlar. Buna bastığınızda artık 3 tane atıyor ve duvarlardan da sekebiliyor gördüğünüz gibi bak.
Oha çok iyiymiş lan. <laughs> Ya bu da bayağı iyi. Güzel, bu da güzel. Normalde duvarlarına sekme de yoktu. Bir tane atıyordu ama şimdi duvarlarına sekebilen 3 tane kasırga atıyor. Ve son olarak da Ziggy'ye bir hiper şarj var. İsmi Büyük Girdapmış ve hiper şarjlı süper maksimum menzile veya süresinin sonuna ulaştığında Ziggy'ye geri dönermiş. Hani normalde ultisine bastığınızda arkadaşlar o belli bir konu içindeki alana doğru dümdüz gidiyor ya. Artık o mesela şu alanda dümdüz gidip geliyor ya, sadece gidiyor ya arkadaşlar normalde ultisine bastığınızda. Artık bu alanda gidiyor ve geri geliyormuş. Hemen deneyelim. Bastım. Attım mesela. Oradan bana geri gelecek arkadaşlar o. Ben buradayım. Bana doğru mu geliyor? Yani evet, güzelmiş hocam. Güzel. Normalde sadece gidiyordu bildiğiniz gibi böyle. Bu da güzel hocam, bu da iyi. Evet. Bunları da gösterdikten sonra arkadaşlar ben oyuna eklenecek tüm yeni kostümleri, tüm yeni hiper şarjları, hiper şarja gelen değişiklikleri, ücretsiz alabileceğiniz kostümleri ve ücretsiz alabileceğiniz yeni Stranger Things temasına ait tüm kostümleri aldıktan sonra verilen spreyde ve diğer değişik olayları da sizlere göstermiş oldum bu sneak peek videosunun içerisinde. Umarım da videoyu izlerken keyif almış eğlenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize de iyi bakın efendim, hoşçakalın ve bay bay.